Dünya Markası'na hoş geldiniz. Saatlerimiz on üçü gösteriyor. Bugün bilgi, iletişim ve teknoloji sektörünü konuşacağız. Dünyada ve Türkiye'de büyüyen bir pazar var. Türkiye bunun neresinde? İçeride satışlar ne durumda? Dünyadaki beklentiler neler? Bugün Lenovo Türkiye Genel Müdürü Emre Hantaloğlu'yla birlikteyiz. Emre Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Merve Hanım, hoş bulduk. İzleyenleri de saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederiz. Öncelikle ben dünya pazarından girmek istiyorum. Malum bu salgının etkisiyle, evde çalışmanın, uzaktan çalışmanın etkisiyle bilgisayar satışlarında önemli bir artış gördük ama bilgi iletişim sektörünün büyüklüğü dünyada nedir? Türkiye buradan ne kadar pay alıyor?
Tabii ki hemen bilgi vermek isterim. Ee, dünyada iki bin yirmi yılında bilgi ve iletişim sektörü yaklaşık üç nokta sekiz trilyon dolarlık bir büyüklüğe ulaştı. Ee, iki bin yirmi bir yılında da bunun yaklaşık yüzde sekiz buçuk artarak dört nokta bir trilyon dolar olması bekleniyor. Ee, tabii ki e, pandemi ve sonrasındaki bilgi ve iletişim teknolojilerine olan ihtiyaç giderek e, arttı. Uzaktan e, çalışma ve uzaktan eğitim. Aynı zamanda e, diğer teknolojik e, alan trendler de ciddi bir şekilde artıyor. Bu dört nokta bir e, trilyon dolarlık büyüklüğün de iki bin yirmi beş yılına kadar beş trilyon dolara e, kadar çıkması bekleniyor. Ee, ülkemize dönüp baktığımızda bizdeki bilgi ve iletişim teknolojileri pazarının büyüklüğü yaklaşık yirmi yedi milyar dolar. Ee, iki bin yirmi yılında bu şekilde gerçekleşti. iki bin yirmi bir yılında da benzer bir büyüklükte gerçekleşmesi e, tahmin ediliyor.
E, şimdi şöyle bakalım aslında e, satış trendlerinde neler değişti? Yani bunu hem dünya için sorayım hem de biraz Türkiye için. E, burada özellikle talepler noktasında e, uzaktan çalışma, uzaktan eğitim gibi başlıklara da bakıldığında satışları nasıl etkilediğini görüyorsunuz?
Ee, şimdi tabii belli sektörlerde ciddi ve belli trendlerde belli e, ciddi bir artış var. Şimdi herkes daha önce ofislerinden e, network olarak daha güvenli ortamlarda çalışıyordu. Fakat şimdi herkes uzaktan, evlerinden, e, farklı mekanlardan e, çalışmaya başlayınca veri güvenliği, yani siber güvenlik e, birinci derecede öncelikli ve önemli e, bir e, konu oldu. E, o nedenle siber güvenlik alanında ve veri güvenliğindeki e, teknolojiler ve buradaki e, önem e, her geçen gün e, artıyor, e, kendisini gösteriyor. E, bir diğer trend yapay zeka ve bunun çevresindeki teknolojiler, robot teknolojileri.
e, gerek üretimdeki e, donanımsal robot teknolojileri, gerekse yazılımsal e, işte chatbot dediğimiz yazılımsal e, birçok robot e, teknolojileri her geçen gün hayatımıza daha fazla giriyor. E, bunun yanında e, uç taraftaki e, teknolojik e, aletlerin e, daha fazla gelişmesi, işte arttırılmış gerçeklik, yapay gerçeklik gözlükleri, e, bulut e, teknolojileri, beş G'nin e, her geçen gün daha fazla ülkede devreye girmesi ve bununla birlikte e, veri alışverişinin çok fazla e, artması, e, nesnelerin interneti gibi trendler e, ciddi bir şekilde gündemde her geçen gün hani böyle çığ gibi büyüyor derler ya, o şekilde e, büyümekte Merve Hanım.
E, içeriye bakıldığında bunun Türkiye pazarına etkisini nasıl görüyorsunuz? Hem Türkiye pazarındaki büyümeye sorayım hem de e, işte bu değişim alışkanlıkları neler getirdi Türkiye pazarındaki büyümede?
Tabii şimdi Türkiye pazarı yirmi yedi milyar dolar civarında, aşağı yukarı biz az biraz büyüyoruz, küçülüyoruz. Yani e, düz bir yapıda gidiyoruz, büyümede gidiyoruz denilebilir. E, ya tabii burada da e, yine e, bilgisayarlara olan ihtiyaç e, çok fazla arttı. Özellikle pandeminin ilk çıktığı dönemde, yani iki bin yirmi yılında ciddi bir bilgisayara talep oldu ki e, iki bin yirmi yılında bilgisayar pazarı Türkiye'de yüzde otuz yedi büyüdü. Yani çok ciddi bir büyüme.
Evet.
E, buna paralel dünyada da yüzde on üç büyüdü. Ama Türkiye'de birazcık da ertelenmiş bir talep vardı. Bu nedenle ciddi bir büyüme oldu. E, dünya pazarı yüzde on üç büyüyerek üç yüz milyon adede geldi. Türkiye pazarı da iki bin yirmide yüzde otuz yedi büyüyerek iki nokta iki milyon adede geldi. Şimdi bu sene baktığımızda dünya yine yaklaşık yüzde on üç büyüyüp üç yüz kırk milyon adede gelecek gibi gözüküyor. Bu şekilde de iki nokta otuz beş milyon adede ulaşacağız. Şimdi tabii bizim hala gidecek yerimiz var. Biz Türkiye olarak birçok noktada dünyanın yüzde birini temsil ediyoruz. Hem toplam bilgi ve iletişim teknolojilerinde daha yüzde kırk ellilik büyüme payımız var, gideceklerimiz var. Hem de paralelinde bilgisayar sektöründe de benzer bir şekilde gidecek yolumuz var. Özellikle bu dönemde yazılım sektörü de çok ciddi bir şekilde büyüyor.
Özellikle Türk yazılımcıları e, ciddi bir şekilde hem yurt içinde hem yurt dışında e, talep görüyorlar. E, bu da insanımızın e, bu konuda ne kadar değerli olduğunun e, tekrar bir, e, bir göstergesi olmuş oluyor.
Burada ben şunu sormak istiyorum. İçeride mesela dediniz ya yüzde şimdi üç aşağı beş yukarı bu seneyi biraz daha yatay geçireceğiz dediniz.
Evet.
Geçen sene bu artan talep patlaması, işte yani önceden gelen bir e, talep vardı. Geçen sene bu uzaktan çalışmanın yaygınlaşması, işte uzaktan eğitimin devam etmesi derken biraz böyle bekleyen, yani şu an, şu an durağan bir talep mi var? Bu içerideki durgunluğu, e, yani yüzde üçlük beşlik büyümeyi neden kaynaklı görüyorsunuz? Bir de tabii genç nüfus mesela çok önemli. Siz de söylediniz, yazılımcı, özellikle oyun sektörü tarafında da aynı şekilde büyümelerin geldiğini görüyoruz. Bir de ben mesela şunu merak ediyorum. E, bu işin artık böyle cep telefonlarına, akıllı saatlere doğru girmesi acaba önümüzdeki dönemde bilgisayara talebi biraz düşürür mü?
E, ben öyle olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Yani hala bilgisayarın yerini tutacak bir e, cihaz e, yok.
Hı hı.
E, onun e, değişen form faktörler e, olabilir. Yani bilgisayar kendi içinde e, bir takım değişimler olabilir ki bizim mesela geçtiğimiz sene çıkarttığımız katlanabilir bilgisayarımız vardı. Hem bilgisayar hem tablet şeklinde hani dünyanın ilk katlanabilir bilgisayarını çıkarttı Lenovo firması. Bu gibi form faktör değişiklikleri olabilir ama ben ne akıllı saatlerin ne de akıllı telefonların birebir bilgisayarın yerini tutacağını düşünmüyorum. Yüzde üç beşi de küçümsemeyelim.
Hı hı.
O da ciddi bir büyüme olarak görelim. Çünkü daha evvelki seneler küçülme, evet ya da e, yatay bir seyir vardı.
Yok estağfurullah, küçümsemek için söylemedim. Hı hı.
Hala Türkiye genç, e, dinamik, e, büyüyor. E, daha da büyüyeceğini düşünüyoruz. Ülkemize e, güveniyoruz. Önümüzdeki senelerde de e, daha iyi büyümeler göstereceğimizi e, düşünüyoruz. E, Lenovo firması da e, hem dünyada hem Türkiye'de yatırımlarını e, devam ettiriyor. Hani bilgisayar pazarında da Ee, geçtiğimiz seneyi Lenovo lider kapattı. yüzde yirmi dörtlük bir pazar payıyla. Bu sene de benzer bir pazar payıyla lider kapatacak.
Hı hı.
E, lokalde de yani Türkiye'de de yine benzer pazar payıyla e, geçen sene birinciydik. Bu sene de birinci olmaya e, devam edeceğiz gibi gözüküyor. E, olabildiğince biz de e, ülkeye olan yatırımlarımızı arttırmaya çalışıyoruz.
Burada mesela Türkiye pazarı ile ilgili öngörüleriniz ve hedeflerinizi sormak istiyorum. Ee, büyüme parametreleri tarafında mesela Türkiye'deki pazarda büyümenin nereden geleceğini görüyorsunuz?
Tabii.
Ee, bunu biraz hem bilgi iletişim sektörü olarak da sorayım, Lenovo özelinde de sorayım. Ee, Türkiye'de önümüzdeki süreçte bu yatırımlar, büyümenin gelmesi, satışların artması tarafında nedir beklentiniz?
Tabii ki.
Ee, hem bilgi iletişim sektörü hem de e, Lenovo'da bilgisayar satışları olarak.
Evet, ya dediğim gibi e, önemli trendler siber güvenlik, e, yapay zeka, e, robot teknolojileri, e, nesnelerin interneti, bulut bilişim e, ve telekom tarafında da beş G ve beş G çevresindeki teknolojilerde e, ciddi büyüme e, bekliyorum.
Hı hı.
E, yani her geçen sene hem dünyada hem Türkiye'de e, bu trendler, bu teknolojiler e, büyüyeceklerdir. E, tabii ki ülkenin büyümesiyle de ya da yaşadığımız zorlukların da e, bir takım olumlu olumsuz etkisi oluyor ama artık buranın önü açıldı. Yani buradan bir geri dönüş olduğunu düşünmüyorum. E, bilgisayar pazarına indirgersek burada tabii e, daha çok oyun sektöründe ciddi bir e, artış var. E, kurumsal iş bilgisayarı tarafında ya da hem e, günlük kullanım hem iş tarafında her iki e, ihtiyaca da hizmet verecek e, ürünler tarafında e, bir takım e, gelişmeler var. E, ben yine iki bin yirmi iki yılından da e, umutluyum. E, kendi firmamıza baktığımızda biz iki bin yirmi bir yılında ciro olarak yaklaşık yüzde yirmi ikilik bir e, büyümeyle dört yüz milyon dolar civarında bir seviyeyle kapatacakmışız gibi gözüküyor. Bunlar ciddi büyümeler. İnşallah iki bin yirmi iki yılında da yine çift haneye yakın büyümeleri hedefliyoruz.
E, büyüme tarafında peki dünyadaki pazar payını nasıl görüyorsunuz? Özellikle bu oyun sektöründeki yatırımların artması, oyun pazarının çok büyümesi, e, bunun bilgi iletişim sektörüne yansımaları ve e, özellikle bilgisayar satışlarına etkisini küresel ölçekte nasıl görüyorsunuz?
Evet, yani iki sene üst üste yüzde on üç civarında artmış olacak bilgisayar, dünyadaki bilgisayar pazarı. Bu ciddi büyümeler dünya ölçeği olarak baktığınızda ben de bunun çok e, düşeceğini düşünmüyorum. Yani yine çift taneler civarında, yüzde onlar civarında devam edeceğini düşünüyorum ki daha önce küçülen ya da yatay seyir izleyen bir pazardı bu. Üst üste yüzde on üçler, onlar büyümesi çok ciddi bir ölçek. Bu da yani biraz önceki sizin hani e, akıllı te- telefonlar ya da e, saatler bilgisayarın yerini alır mı sorusunu rakamsal cevaplıyor. Şu anda almıyor çünkü hepsinin ayrı bir yeri var e, kendi içinde.
Evet, doğru.
E, teknoloji süratle gelişiyor, daha da gelişecek, e, öyle gözüküyor.
Peki. Ee, burada ben biraz aslında sosyal sorumluluk projelerinize de değinmek istiyorum. Ee, Türkiye'de hem e, yatırımlar noktasında e, hedef pazar olarak neler görüyorsunuz, hem de bir yandan tabii e, özellikle burada sosyal sorumluluk projeleri de önemli.
Tabii.
Burada neler yapıyorsunuz?
Ben biraz sondan başlayayım. Ee, çok yeni e, yapay zeka eğitimleri veriyoruz özellikle gençlere. Ee, beş bin kişiye çok birkaç ay önce yine yapay zeka eğitimi verdik. Ee, bunlar e, ücretsiz bir şekilde isteyenlere veriliyor. Bunu e, yeni yılda on bin kişiye çıkartmak e, niyetindeyiz. E, bir taraftan da Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'yla Diyarbakır ve İzmir'de eğitim birimlerine teknoloji sınıflarının sponsorluğunu yapıyoruz. İki senedir, üçüncü seneye gireceğiz. Ee, yine Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'yla elli bin çocuğun e, kodlama e, eğitimi alması, giriş seviyesi de olsa kodlama eğitimi almasıyla ilgili programımız yürüyor. Orada da e, ikinci e, senemize e, giriyoruz. E, çok yeni e, görme engelli e, vatandaşlarımızın sayısı Türkiye'de yaklaşık bir milyon. E, onların e, bilgisayar kullanımını arttırmak üzere e, uzaktan sesli komutlarla bilgisayarı kullanabilecekleri bir proje üstünde e, çalışıyoruz. Hatta yani bunu e, lansmanını yaptık e, birkaç hafta önce. Bunu da e, görme engelli vatandaşlarımızın hizmetine önümüzdeki günlerde sunacağız. E, girişimcilere yönelik İTÜ e, Tekno Arıkent'in e, e, T, e, otuz tane bilgisayarlık bir yazılım merkezimiz var. Yine e, İTÜ Tekno e, Arıkent'in düzen, her sene düzenlediği girişimcilere yönelik e, Big Bang'te e, ciddi bir şekilde teknolojiyle üretelim platformu olarak ciddi bir şekilde maddi manevi katkılarda bulunuyoruz. Yani hem çocuklarımıza hem gençlerimize hem de girişimcilerimizi hedefleyerek onlara elimizden geldiği kadar destek oluyoruz.
Türk,
iki bin yirmi iki yılında da arttırarak sürdüreceğiz inşallah bu desteklerimizi.
buyurun. Ee, şimdi ben biraz hani tabii bir dünya markası olarak Türkiye'yi nasıl gördüğünüzü de merak ediyorum Emre Bey. Ee, bir yandan hem pazarı çok iyi biliyorsunuz hem se- e, sektörü iyi biliyorsunuz. Ee, Türkiye özelinde değerlendirmek gerekirse mesela bölgeye de bakıldığında avantajlarını nasıl görüyorsunuz Türkiye'nin? Ya da bunu yabancılar gözünden de sorayım. Oradan bakıldığında özellikle bir dünya markası olarak nasıl görünüyor Türkiye? Ee, hem pazarlamada hem satışlarda hem de burada üretimlerde.
Ee, yani e, Lenovo firması e, her daim en kötü zamanlarımızda, zor zamanlarımızda bile e, Lenovo Türkiye e, ofisine güvendi, Türkiye'ye güvendi. E, hiçbir zaman e, herhangi bir e, ne eleman kısıtlamasına ya da yatırım kısıtlamasına gitmedi. Aksine burada daha fazla e, burayı nasıl destekleyebiliriz e, düşüncesinde, niyetinde oldular. E, Türkiye yani seksen milyonun üstünde çok güçlü bir ülke. E, jeopolitik konumumuz itibariyle, yetişmiş insan kaynağımız itibariyle, vizyonumuz itibariyle e, çok potansiyelli bir ülke. Her daim e, Ülkeye olan inanç e, taze bir şekilde duruyor. E, tabii ki bu e, genel sorunuza genelde bir bakışla e, cevap vermek gerekirse, şimdi pandemide görüldü ki tedarik e, merkezinin e, sadece dünyanın bir tarafında, Çin ve etrafında olması büyük bir risk taşıyor. E, bu tedarik merkezlerinin dünyaya yayılması lazım. O nedenle Türkiye de burada biçilmiş kaftan e, ülke olarak tedarik merkezlerinin e, dağıtılmasında buradan e, payımızı fazlasıyla almamız gerekiyor. E, ben de bunu e, ülkemiz olarak alacağımızı düşünüyorum. Buna inancım tam.
Emre Bey, çok teşekkür ediyorum. Yayına katkı için, değerlendirmeleriniz için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Saygılar, selamlar.
Teşekkürler. Lenovo Türkiye Genel Müdürü Emre Hantaloğlu'nu ağırladık bugün Dünya Markası'nda. Kapatıyoruz. Çok kısa bir ara devam edeceğiz.